Neden Doğu Türkistan'a zulüm yapılıyor? Amaçları nedir?
İslam'ı tamamen silmek istiyor. Tüm camilerinin yıkılması, namaz kılmanın yasaklaması, 5 milyondan fazla Doğu Türkistanlı kampta tutulmaktadır. Domuz etlerini yedirmek, içki içirmek, kısacası tamamen dinden çıkarmak, asimilasyon yapmak ya da orada öldürerek onlarını tamamen bitirmek.
Toplama kamplarına gönderilen kardeşlerimizin çoğunluğu erkekler. Evlerinde sahipsiz kalan bacılarımızın yanına Çinliler gönderiliyor. Çocuklar alınıyor, Çince eğitim veriliyor. Onlar gelecekte Çinli olarak yetişmesi planlanan insanlar. Ama onların bir hilesi varsa Allah'ın daha büyük hikmetleri var. Firavun'un köşkünde bir Musa vardı. Firavun'un sarayının başına yine Musa yıktı. Biz de o okullardan Musa'ların çıkacağına inanıyoruz elhamdülillah. Temennimiz Doğu Türkistan için dua edilsin, Doğu Türkistan konusu gündemden düşmesin. Zulmü durduramıyorsanız duyurunuz. Rabbim her şeye kadirdir.